Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Endemik yayınlarının Teta A Y T denemesinin geometri kısmının çözümlerini sizler için yapıyorum arkadaşlar. yirmi sekizinci sorudan başlıyor. Hemen birinci sorumla başlıyorum. Peki. Şöyle bakalım. Demiş ki aşağıdaki A B C dik üçgeninde A B B C diktir. Tamam. A D C üçgenin alanı B D C üçgenin alanına eşit olduğuna göre kotanjant alfa değeri nedir? Bakın otuz, altmış, doksan. Peki ben buradaki alanıma A dersem burası nedir arkadaşlarım? A'dır. Neden? Çünkü alanları birbirine eşit verilmiş. Demek ki şurasıyla şurası birbirine eşit. Tabanlar aynısı, alanlar eşittir. Peki otuzun gördüğüne şöyle iki demek istiyorum. otuzun gördüğü iki ise burası arkadaşlar dörttür. Burası da kök üçe, burası da kök üçtür. Peki şimdi burası geniş açılıdır ya. Ben buradan şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradaki açımız yüz seksen eksi al-, alfa değil mi? O zaman diyeceğim ki kotanjant yüz seksen eksi alfa eşittir nedir hocam? Kök üç bölü iki. E bu da neye eşittir? Eksi kotanjant alfa. O da arkadaşlarım kök üç bölü ikidir. E başka? O zaman biz bunu arkadaşlar kotanjant alfa benden istediği için eksi kök üç bölü iki olarak bili-, biliyoruz. Yani birinci sorumuzun cevabı ne olmuş oldu? C şıkkı çıkmış oldu. Ya da arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Kotanjant zaten kök üç bölü ikidir. Negatif olduğu için önüne bir eksi koyun. Cevabı bulursunuz. Geldik yirmi dokuzuncu soru. Geometrinin ikinci sorusu. Demiş ki A B C ikizkenar üçgeni A H yüksekliği boyunca kesilerek şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. A B A C eşit on, B C on iki. Bizden istenilen A, B, A üssü bir de A B üssü A üssü C çokgenin çevresi nedir demiş. Güzel. Hemen ikizkenar üçgen olduğu için buranın ona on olduğunu, buranın altıya altı, buranın altı sekiz on özel üçgeni olduğunu biliyoruz. Peki şunları gelip yer-, yerleştirelim. Hocam A H zaten sekizdi. Burası sekiz. Burası arkadaşlar H C zaten değişmedi. Burası altı. Aynı şekilde B H'ın şurası altı. Bakın şurası altı. Şu minik yer altı, sekiz, on olduğu için burası da zaten ondur. Peki şimdi çevremizi bulalım hocam. Buradan bakın arkadaşlar. Şuradan şöyle geldim. on iki. Şuradan şöyle geldim. yirmi iki. Şuradan yirmi sekiz. Buradan da sekiz. Yani toplam ne yaptı? otuz altı yaptı. Bakın on iki artı on artı on dört. Bizden istenen çevre uzunluğu otuz altı. Cevabımız bu soru için D şıkkı çıkmış oldu. Geldik otuzuncu sorumuza ve üçüncü sorumuza. A B C dik üçgen. Ondan sonra A B B C arkadaşlar dikmiş. A B eşittir iki tane B C. Demiş ki A B C üçgeni B D ve E D doğru parçaları eş alanı üç bölgeye ayrılıyor. Ha, güzel. Demek ki buradaki alan A, buradaki alan A, buradaki alan da A'dır diyebiliriz. Peki. Devam edelim.
Şimdi dostlar ben şuraya B C, şöyle B C üç tane K demek istiyorum. O zaman A B ne olur? altı K. Yani şuraya altı K. Şuraya da ben üç K dedim. O zaman üç K altı K, burası üç K kök beş diyeceğiz. Pisagor'dan. Güzel, devam edelim. D noktasının A B'ye uzaklığı, yani şuraya olan uzaklığı X'miş. E noktasının E C uzaklığı arkadaşlar nedir? Bu da Y'dir. Peki şimdi devam edelim. Şimdi dostlar bakın şu mavi alana bakalım. Şu mavi alan A iken şu C D B'nin alanı iki A'dır. Yani bire iki oranı. O zaman ben buraya direkt K kök beşe e, buraya arkadaşlar iki K kök beş diyebilir miyim? Neden böyle bir şey dedim hocam? Çünkü K kök beşe A gelirse iki K kök beşe iki A geleceği için. Peki devam edelim. Şimdi buradaki alanları hesaplayacağız. Şuradaki mavinin alanı x çarpı altı K bölü iki. X çarpı altı K bölü iki eşittir. Şuradaki yeşilin alanı y çarpı iki K kök beş bölü iki. Şuradan ikiler gitsin. Şu altı K ile iki K'yı sadeleştirdim. Burada üç geldi. Yani üç tane x eşittir y kök beş. Benden istenilen x bölü y oranı olduğu için x bölü y eşittir kök beş bölü üç olarak bulunur. Yani benim otuzuncu sorum, yani geometrimin üçüncü sorunun cevabı arkadaşlar A şıkkı çıkmış oldu. Çok güzel bir soruydu bu. Gelelim otuz birinci sorumuza. Demiş ki düzlemde verilen sarı renkli bir A B teli orta noktasından bükülerek boşta kalan uçlarına kırmızı renkli bir tel eklenip dar açılı bir üçgen elde ediliyor. Bu üçgenin farklı renkli kenarları arasındaki açının tanjantı ikidir. Buna göre üçgenin aynı renkli kenarlar arasındaki açının sinüs değeri nedir? Şimdi bir arkadaşlar şöyle iki birim uzunluğunda bakın şöyle şurası A, şuraya da B dedim. Şunun orta noktası yani burası ile burası eşit. Burası bire bir. Peki o zaman bununla üçgen yapacakmış şöyle. Şurası arkadaşlar şöyle getireceğiz. Şurası ile şurası birbirine eşit. Burası zaten ikizkenar olduğu için burası doksan. Burası nedir? Alfa. Ve burası bire, burası bir. Neden bire bir verdim arkadaşlar? Zaten hani sinüsün değerini istediği için zaten de, direkt gelecek. Ya da A'ya A da diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Peki bana devam edelim. Bu üçgenin farklı renkli kenarlar arasındaki açının tanjant, yani şuradaki tanjant alfa iki, o zaman iki bölü bir bakın sağladı. Peki şuradaki açılara da beta beta dersem, beta beta dersem bana diyor ki üçgenin aynı renkli kenarlar arasındaki açının sinüs değeri, yani sinüs arkadaşlar iki betayı benden istiyor. Peki devam edelim. Hocam bir iki burası Pisagor'dan kök beş mi? Bu bir ikizkenardı, bu da kök beş. O zaman şunu hemen açalım. Ee, sinüs iki beta'nın arkadaşlar iki tane sinüs beta çarpı kosinüs beta.
Peki sin beta'yı buluyorum zaten, biliyorum. iki çarpı sin beta bir bölü kök beş. Kosinüs beta hocam iki bölü kök beş. iki kere iki dört, dört bölü beş benim aradığım cevaptır. Yani benim bu sorumun cevabı da D şıkkı çıkmış oldu. Şöyle tekrardan bakabilirsiniz. Umarım anlaşılır oldu. Geldik otuz ikinci sorumuza. Demiş ki şekil birdeki düzgün altıgen A C boyunca kesilerek şekil ikideki gibi A C A üssü doğrusal olacak şekilde yapıştırılmıştır. A B üssü iki kök yedi, yani şu arkadaşlarımızın uzunluğunu arkadaşlar bana iki kök yedi vermiş. Bizden istenilen şekil birdeki altıgenin en uzun köşegeni nedir demiş. Yani en uzun köşegen zaten şudur. Simetri eksenidir değil mi? Hemen o zaman çözümüme başlayayım. Hocam ben buraya iki tane K demek istiyorum ya da iki tane T demek istiyorum. O zaman burası iki T. E bu yüz yirmidir. Bu otuza otuzdur. Hocam burası iki T ise zaten burası T'dir. dört T'dir zaten. O iki T, iki T burası iki T kök üç. Peki şimdi buraya gelelim. Hocam ben buranın iki T kök üç olduğunu, tamam mı arkadaşlar? Şuraya da bakın şöyle devam ettirdiğim zaman. Şuradan burası doksan. Ben buraya iki T demiştim. Burası otuz dereceydi. doksanın gördüğü iki T ise otuzun gördüğü T. Burası T kök üç. Burası da T kök üç geldi. Şimdi bakın amaç neydi? Pisagor'u uygulamak. T kare artı üç T kök üçün karesi. üç T kök üçün karesi eşittir iki kök yedinin karesi zaten yirmi sekiz. O zaman hocam e, toplamında yirmi sekiz tane T kare eşittir yirmi sekizden T kare eşittir bir, T eşittir bir geldi. Benden istenilen şu köşegen uzunluğu değil miydi? Yani dört T benden istenmiyor muydu? O zaman dört tane T dört çarpı birden dört olarak bulunur. Benim bu sorumun cevabı D şıkkı çıkmış oldu. Şöyle tekrardan bakabilirsiniz. Geldik otuz üçüncü sorumuza. Ee, X arkadaşlar pi bölü on sekiz ile pi bölü on iki arasında olmak üzere A tan iki x, B sin beş x, C cos dokuz x küçükten büyüğe doğru sıralanışı nedir demiş. Hocam yüz seksen bölü on sekizden burası ne yapar? on yapar. Burası da on beş yapar. Tanjant iki x yani iki x arkadaşlar eleman kaç arasında? yirmi ile otuz arası. Şuraya da şöyle beş tane x de nedir hocam? elli ile yetmiş, şey beş çarpı on beş yetmiş beş ile doksan arası. Bu da dokuz x. dokuz x de arkadaşlar eleman doksan ile yüz otuz beş arası. Güzel. Şimdi dostlar zaten şu kosinüs dokuz x sıfırdan küçük olduğu için arkadaşlar, yani ikinci bölgede olduğu için sıfırdan küçük, yani burası negatiftir. Tamam, bunu hesaplayalım. Peki acaba sinüs beş x mi daha büyük yoksa arkadaşlar tanjant iki x mi? Şöyle bakalım. Tabii ki de sinüsün değeri daima tanjanttan, yani tanjant arkadaşlar iki x'ten Daha büyüktür değil mi? Yani bu biz buna ne demişiz? Zaten B'dir. E bu B neyden büyüktür? A'dan. Yani B büyüktür A. Zaten C en küçüğüydü. B A C benim aradığım cevap olacaktır. Cevap C şıkkı çıkmış oldu. Kosinüs zaten negatifti arkadaşlar. Sinüsün değeri de zaten e, yukarıda olduğu için e, sinüs beş x daima tanjant iki x'ten, yani daima değil de e, sinüs beş x'in tanjant iki x'ten daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim diğer sorumuza. otuz dördüncü sorumuzda bize ne demiş? Bakalım. E, altı sekiz zaten burası on, burası altı, burası sekiz. Peki devam edelim. Şöyle bakalım. A B C'de dikdörtgeni şeklindeki bir kağıt B D köşegeni boyunca kesilerek iki dik üçgene ayrılıyor. B C'de dik üçgenin B D kenarı A B üzerine gelecek şekilde tekrar yapıştırılıyor. A D altı, yani şurası altı. Ondan sonra A B sekiz, tamam. Burası zaten sekiz. Değişmedi. Buna göre B, B üssü, C üssü E dörtgeninin alanı nedir demiş. Güzel. Şimdi bakalım hocam. Bakalım ne yapabiliriz. Hocam bu altı, sekiz, on özel üçgen olduğu için şunlar eşit, şunlar eşit, şunlar eşit. Bu bana bir şey hatırlattı. altı, sekiz, on bir de doksan varsa muhteşem üçlü. beş, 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 tamam. Burası zaten altı, altı, sekiz, on, burası üç, burası doksan değil mi? Peki hocam o zaman ben şu üçgenin alanından yani altı çarpı sekiz bölü ikiden ben neyi çıkaracağım? Bakın şu alan. Hocam bu buranın orta tabanıdır zaten. altı ise burası üçtür. üç çarpı sekiz bölü iki çıkarmam lazım. Çıkaralım hocam. Şuradan e, üç kere sekiz yirmi dört eksi şuradan üç kere dört on iki ve farkımız on iki. Benden istenilen zaten B, B üssü, C üssü, E. Şuranın alanı on iki olarak bulunur. Cevap E şıkkı çıkmış oldu dostlar. Gelelim otuz beşinci sorumuza. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir tuğlanın yüzey köşegenlerinin uzunlukları üç birim, iki kök üç birim ve kök on beş birimdir. Buna göre tuğlanın en kısa kenarın uzunluğu en uzun kenarın uzunluğunun uzunluğuna oranı. Hemen bir dikdörtgenler prizması kabataslak şöyle çizelim hocam. Arkadaşlarım şuraya A dedim, şuraya B dedim, şuraya da C dedim, tamam mı? Yüzey köşegenleri denilen yerler, bakın arkadaşlar şurada hata e, yapmayın. Bakın yüzey köşegeni denilen mesela burası A, burası B'dir ya. Burası doksan derece olduğu için mesela burası. Yani A kare artı B kare. Bunları böyle söyleyelim. O zaman şöyle yazayım. Birincisi A kare artı B kare. Bu nedir? dokuz. Devam edelim. E, diğerine bakalım. A kare artı C kare yazalım. Bu da nedir? iki kök üç yani on iki. Diğerini de yazalım. Bu da arkadaşlar B kare artı C kare de buradan da kök on beşin karesinden on beş gelir. Şimdi bunları şöyle bir taraf tarafa şunu eksiyle çarpalım ve toplayalım. Hocam şuradan A kareler gider.
Şuradan B kareleri de gider. Yani C kare C kare de buradan iki C kare eşittir. Burası ne yapar hocam? Ee, yirmi yedi, dokuz, on sekiz C kare eşittir arkadaşlar. dokuzdan C eşittir üç geldi. Peki ben C'mi üç buldum. E, C üç ise şurada arkadaşlar C'nin karesi dokuz, B ne gelir? B kök altı gelir ve A ne gelir zaten? üçün karesi arkadaşlar C'yi bulmuştum zaten. üçün karesi dokuz, burası da A'da kök üçtür. Tamam. Şimdi evet sorumuza gelelim. Soruda demiş ki tuğlanın en kısa kenarı, en kısa kenarı arkadaşlar kök üç. En uzun kenar zaten üç ve oran istendiği için bu sorumuzun da cevabı e, kök üç bölü üç, yani arkadaşlar C şıkkı çıkmış oldu. Bu da otuz beşinci sorumuzun cevabı olmuş oldu. Gelelim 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 otuz altıya. Hipotenüs uzunlukları birer birim ve dik kenar uzunlukları S bir, S iki, K bir, K iki olan iki farklı e, renkte üçgen bloklar hazırlanıyor. Bu bloklardan iki sarı, iki pembe renkte blok alınıp aşağıdaki gibi birleştirildiğinde A B C üçgeni oluşur. E, buna göre arkadaşlar demiş ki S bir bölü K bir S eksi S iki bölü K iki oranı nedir? Güzel. Şuradan hemen başlayalım. Şurası hocam bakın arkadaşlar şurasıyla şurası zaten birbirine eşittir değil mi? Şurasıyla şurası. Buraya alfa, buraya alfa dedim. Alfa alfa burası ne olur hocam? iki alfa. Şuradaki açımız iki alfa. iki iç. Şurası zaten ikizkenardı zaten. Peki şu kenarımız zaten nedir hocam? Şurası zaten bir birimdi. Burası bir birim. Şuradaki açımıza o zaman şu kenarımıza sinüs alfa, buraya da arkadaşlar e, kosinüs alfa diyebiliriz değil mi? Çünkü sin kare x artı kos kare x, e, sin kare alfa kos kare alfa bire eşittir. Peki burası da kosinüs alfa zaten. Peki o zaman şuraya bakalım. Burası o zaman ne olur hocam? Kosinüs iki alfa. Burası da sinüs iki alfa yazılabilir. Peki şimdi gelelim buradaki S bir yerine yazalım. S birin değeri neydi hocam? S birin yerine ben ne yazacağım? Sinüs iki alfa. Sinüs iki alfa. Ondan sonra bölü e, K bir yerine sinüs alfa yazacağım. Sin alfa. Eksi S iki yerine ne yazacağım hocam? S iki neredesin? Hocam burada S ikinin değeri arkadaşlar kosinüs iki alfadır. Tamam. Bölü. Çünkü şurası arkadaşlar kosinüs iki alfa. Çünkü S bire S iki ya. S bire S iki. S bir burada, S iki burada. Tamam, kosinüs iki alfa bölü. Burası da arkadaşlar e, nedir? Orası da kosinüs alfa mı? Peki. Şimdi evet bizden şimdi bunu istiyor. E o zaman ben bunu hocam kosinüs alfayla, ben bunu da sinüs alfayla şöyle çarpayım. Ve düzenlememizi şöyle yapalım. Buradan arkadaşlar sinüs iki alfa, şöyle sinüs iki alfa, e, ondan sonra çarpı kosinüs alfa.
Eksi ondan sonra burası kosinüs iki alfa kosinüs iki alfa arkadaşlar çarpı sinüs alfa bölü buradan da sin alfa çarpı kos alfa gelir değil mi? Şunu çarptığımız zaman şu yukarısı hocam yukarısı neye eşittir? Sinüs iki alfa eksi alfa değil midir? E peki bu da arkadaşlar neye eşittir? Sinüs alfa. O zaman sinüs alfa bu şu, şu sinüs alfaya eşit. Sinüs al çünkü şu arkadaşlar şu ifade aslında sinüs alfaya eşit. Sin alfa bölü sin alfa çarpı kos alfa geldi. Şunlar gider bir bölü kos alfa. E peki ben bu da neye eşittir dostlar? Bu da bir bölü, bir bölü kosinüs alfa sekant alfaya eşittir. Yani cevabımız bu soru için C şıkkı çıkmış oldu. Tekrardan arkadaşlar şöyle hemen bir tekrar amaçlı söyleyeyim. Buraya sin alfa kos alfa dedim. Burası birdir zaten. Burası bir. Burası iki alfa. Ondan sonra ne yaptım? Dedim ki S bir yerine sin iki alfa, K bir yerine sin alfa, eksi S iki yerine cos iki alfa bölü arkadaşlar burada e, cos alfa yazdım. Sonra bunu cos alfa bunu sin alfa ile çarptım. Çarptım sin iki alfa çarpı cos alfa eksi cos iki alfa çarpı sin alfa bölü sin alfa çarpı cos alfa. Şu yukarıdaki ifademiz sin iki alfa eksi alfadan sin alfa yapar. E aşağısı da sin alfa çarpı cos alfadan bunlar gider bir bölü cos, o da sekanttır diyeceğiz. Geldik otuz yediye. Yukarıdaki ebatları verilen iki tahta parçası aşağıdaki şekildeki gibi A B D noktaları doğrusal olacak şekilde konuluyor. Oluşan şeklin yüzey alanı kaç birim karedir? İkisinin yüzey alanı bulalım arkadaşlar. Ondan sonra şu yapışan iki bölge var. Onu çıkaralım. Peki hemen o zaman şöyle turuncunun arkadaşlar yüzey alanı bir hesaplayalım. E, burası bir, burası bir çarpı beşten arkadaşlar bir çarpı beş. Yani şöyle diyeyim, yüzey alan zaten iki tane bir çarpı beş artı. Ondan sonra bir çarpı on. Ondan sonra beş çarpı on diyeceğiz değil mi? beş çarpı on. Bu bize arkadaşlar turuncunun yüzey alanını verecektir. Toplayalım burası. elli, altmış, altmış beş çarpı ikiden burada ne geldi? Turuncu yüz otuz. Kahverengiye bakalım. Kahverengide de yine iki tane. Hocam e, burası arkadaşlar yedidir zaten. iki çarpı yediden zaten on dört artı iki çarpı altıdan burası on iki. Bu da artı altı çarpı yediden de buradan da kırk iki gelir. Toplayalım. kırk iki, elli dört. Buradan da arkadaşlar ne yaptı? altmış yap, altmış beş mi yaptı yine? kırk iki. Ondan sonra ondan sonra kırk iki, on iki daha elli dört artı buradan da on dört, altmış sekiz, yüz otuz altı. Peki şurası yüz otuz altı. Bakın arkadaşlar şurası yüz otuz, burası yüz otuz altı. yüz otuz Artı yüz otuz altı. Burada ne yaptı hocam? iki yüz altmış altı yaptı. iki yüz altmış altı. Peki şimdi şuraya baktığımız zaman şurada arkadaşlar bakın şöyle bir birimlik, bakın şurası bir birim ya. Şurası da yedi birim, şöyle yine şöyle yedi birim birimlik şöyle bir e, kesişen bölge var. Değil mi? Şu kesişen bölge. Şu yediden bahsediyorum. O zaman o nedir hocam? iki tane bölge olduğu için bir çarpı yediden kaç tane var hocam? iki tane. Ama biz bunu ne, ne yapacağız? Çıkaracağız. Yani on dördü çıkaracağız. iki yüz altmış altıdan on dördü çıkardığım zaman iki yüz elli iki yüzey alanımız yapacaktır bu soru için. Tamam mı? Turuncunun yüz otuz, kahverenginin yüz otuz altı, kesişen bölgelerden şurada arkadaşlar bire yediden iki tane kesişen bölge olduğu için yapışan şurası. O da nedir hocam? iki çarpı bir çarpı yediden iki tane on dört. iki yüz altmış altıdan on dördü çıkardık. iki yüz elli iki benim cevabım oldu. Geldik otuz sekizinci sorumuza. Aşağıda A B çaplı yarım daire ve B D C dik üçgeni çizilmiştir. Buna göre dairenin alanı nedir? Şimdi hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şuradan şöyle çapı gören çevre açı şuna şöyle çizdim. Burası doksan derece. Ondan sonra buradan bir merkez belirledim kendime. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parça ayırır. Burası altı. Şuradaki açıma ben alfa desem şuradaki yay uzunluğu iki alfa. O zaman şuradaki açımız da alfadır diyebiliriz. Peki devam edelim. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Hocam ben şuradaki açımıza da beta diyorum. Buraya da R'ye R diyelim. Çünkü burayı ben merkez olarak kabul etmiştim. Peki e, şimdi burası arkadaşlar alfa. O zaman burası beta, burası da alfa. Aa çok güzel. Bu üçgenler benzerdir. Benzerliğimizi yazalım. Hocam beta'nın gördüğü altı, beta'nın gördüğü dört, doksanın gördüğü R, doksanın gördüğü arkadaşlar iki, dört, Pisagor'da iki kök beş. Peki iki kök beş buradan hemen sadeleştirelim. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki, ikiler gitsin. Yani R eşittir üç kök beş geldi. E, R üç kök beş ise hocam pi çarpı yarı çapımız üç kök beşin karesi bölü yüz seksen bölü üç yüz altmıştan direkt bölü iki. Bu da ne yapar? kırk beş pi bölü iki yapar. Çok güzel bir sorudur arkadaşlar. otuz sekizinci sorumuzun cevabı A şıkkı çıkmış oldu. Ve geldik otuz dokuzuncu sorumuza. Bakalım şair bize, burada bize ne demiş? Ee, yukarıdaki dik koordinat düzlemde verilen çember ordinatı dört olan A noktasına doğruya e, B noktası beşe sıfır. Yani burası beş ise burası da beştir. Zaten teğet olma özelliğidir. Tamam. Merkezden arkadaşlar şuradan zaten şu mesafemiz bellidir.
Burası e, ordinatını bana kaç vermişti? dört. E burası dört ise hocam burası nedir? üçtür. üç, dört, beş. Şuraya kaç kaldı? iki kaldı. Benden A B mesafesini istediği için oraya da x diyelim. Ve sorumuzu çözelim. X kare eşittir ikinin karesi dört artı dördün karesi on altı. X kare eşittir yirmi. X eşittir iki kök beş olarak bulunur. Bu da bizim otuz dokuzuncu sorumuzun cevabı, yani C şıkkı çıkmış oldu dostlar. Evet, gelelim son sorumuza. Şekildeki dik koordinat düzleminde yan yana konulmuş üç birim kare ve B ile K noktalarına geçen D doğrusu verilmiştir. Ee, buna göre demiş ki arkadaşlar D doğrusunun denklemi. Güzel. Madem birim karelerdir, o zaman karemizin arkadaşlar şöyle bir kenarını şöyle bir, bir, burası bir, burası bir, ondan sonra burası bir. Şuradan şöyle indirdiğim zaman arkadaşlar şurası bakın kelebek benzerliği var değil mi şurada? O zaman şu uzunluğumuz bir bölü iki. Şu mesafemiz zaten bellidir. O da bir bölü iki. Şuradan hemen tatlı bir tane dikme indiriyorum. Şuradan dikmemizi indirdim. O zaman hocam burası tam bir bölü iki geldi mi? Burası bir bölü iki. Peki şuradan arkadaşlar bir bölü, bakın şöyle diyeceğiz. bir bölü bir bölü iki artı bir eşittir bir bölü iki arkadaşlar bölü h diyelim. Buradan direkt h'ın değerini üç bölü dört bulurum. Şuradaki h'ın değeri. Peki devam edelim. E şuranın arkadaşlar bu da bir bölü iki olduğunu biliyorum. Değil mi? bir bölü iki olduğunu biliyorum. Çünkü arkadaşlar bunlar birbirine orta, ortalamıştı. Peki sonuç kısmında o zaman hatta şuradaki eğimden yola çıkarak bunun eğimini bulalım. Eğim nedir hocam? Eksi üç bölü dört bölü bir bölü iki mi? E peki buradan ne geldi? Bunun eğimi eksi üç bölü iki. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. B'nin koordinatları zaten bir, bir de iki. B'nin koordinatları ikiye sıfır. Eğimimiz eksi üç bölü iki. Formül neydi? Y eksi y bir, y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir. Hocam y eksi zaten y arkadaşlar sıfırdır. Eşittir eğim eksi üç bölü iki. Bu da x eksi iki yaptı. Şuradan iki tane y eşittir eksi üç x artı altı. Buradan üç x artı iki y eksi altı eşittir sıfır. Benim aradığım cevaptır. Bu da D şıkkı çıkmış oldu. Tamam mı dostlar? Bu da bizim son sorumuz olmuş oldu.
Ee, bu da bu şekilde geldi. Umarım arkadaşlar yararlı oldu. Peki arkadaşlar, endemik yayınlarının teta A Y T denemesinin geometri kısmının çözümlerini sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin. Anlamadığınız yeri arkadaşlar e, yorumda yazabilirsin. Elimden geldiğince size dönmeye çalışacağım. Ya da e, Geocu Gold Mahmut ya da Gold Mahmut Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Kesinlikle mesajınıza cevap veririm arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.